Kur'an-ı Kerim'deki peygamber kıssalarının anlatılmasının hikmetini acaba hiç düşündük mü? Peygamber kıssaları diyorum, dikkatinizi çekerse hikayeleri demiyorum. Çünkü Arapçada kıssa kelimesinin ifade etmiş olduğu üç tane anlam var Türkçe'ye tam tercüme yaptığımız zaman. Bunlardan bir tanesi birisinin izini sürüp onun ardından gitmek. İkincisi birisine bir şeyleri çok teferruatlıca, çok detaylıca anlatmak. Çok güzel bir şekilde beyan etmek. Üçüncüsü ise Türkçemizde kullandığımız manada hikaye. Biz kıssa kelimesini Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman, hatta meallerde bile bunu görebilirsiniz, genelde hikaye manası verirler. Yani üçüncü mana aslında birinci ve ikinci manadan çok daha öne geçmiştir. Halbuki bu üç mana açısından o kıssa, kasas kelimelerine baksanız Kur'an-ı Kerim'de bir ve ikinci mananın çok daha yoğun olarak kastedildiğini ve o anlamda kullanıldığını görürsünüz. Pekala ne ifade eder kıssa ile hikaye? Hikaye bildiğiniz gibi kurgusal olabilir. Yani tamamıyla insanların böyle romanvari kafasından uydurduğu, efendim tasvir ettiği, betimleme sanatını kullanmış olduğu hadiseler zinciri olabilir. Ama kıssaya gelince kıssa yaşanmışlıkları anlatır. Yani hikaye değil, kurgusal değil. Bir zamanlar ete kemiğe bürünmüş olan hadiseler demek. Pekala neden Kur'an-ı Kerim bu kıssaları bize anlatıyor? Üç tane şey söyleyeceğim. Aslında çok daha fazla da söylenebilir. Bunlardan bir tanesi, Kur'an-ı Kerim her şeyden önce bir hidayet kitabıdır, bir rehber kitabıdır ve o hidayet ve insanlığa rehberlik olan o kitap bu kıssaları anlatmakla bize ders veriyor. Amanın ha dikkat diyor. Siz bakın bu hatalara düşmeyin. Siz bakın daha önceden peygamberlerin yapmış olduğu şeyi yapın. Ya da o peygamberlerin ümmetlerinin yapmış olduğu şeyi yapın. Neyse, yani o kıssada anlatılan şey neyse o dersi bize çıkartıyor ya da o dersi vermek için o kıssaları anlatıyor. Mesela Hazreti Adem'le şeytanın, iblisin arasında geçen secde etme ve etmeme meselesi. Bir defa mı gerçekleşti bu hadise? Sadece Hazreti Adem'i ve şeytanı mı ilgilendiriyor yoksa Adem oğlunu mu ilgilendiriyor? İnsan oğlunu mu ilgilendiriyor? Kadınıyla erkeğiyle hepimizi mi ilgilendiriyor? İşte bu.
Kadınıyla erkeğiyle kıyamete kadar gelecek olan herkesi ilgilendiriyor ve bunu Kur'an bize kıssa şeklinde anlatıyor. Arkasından da diyor ki şeytanın mahiyeti bu, sizin mahiyetiniz bu, aranızda bir mücadele var, dikkat edin diyor. İkincisi, Kur'an kıssaları hani on dört asır öncesine gittiğimiz zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bunu orada bilmesi mümkün değildi. Neden? Çünkü zaten Araplara bildiğiniz gibi ehli kitap olmadığı için ümmi diyorlardı. Ümmi demek daha önceki ilahi kitaplar kendisine gelmemiş, dolayısıyla orada yazılanları, anlatılanları bilmeyen, ilahi bir vahye mazhar olmayan insanlardı. Ama Allah Resulü sellem öyle ayetler ortaya koydu ki kendisine vahyedilen, tıpkı Tevrat'taki, tıpkı İncil'deki, tıpkı daha önce insanlığın hafızasında var ola gelen A B Encet anlatılan birçok şeyle birebir uyum içerisinde bulundu. Bazı noktaları değil tabii ki. Bu da peygamberliği ispat anlamını taşıyor. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da ondan önceki peygamberler gibi bir peygamberliğini ispat ediyor bu kıssaların varlığı. Üçüncü şey ise peygamberler hepsi, hemen herkes, yani o Kur'an'da bulunan kıssalardaki peygamberlerin anlatmış olduğu hakikatla Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın anlatmış olduğu hakikat aynı noktada birleşiyor. Herkes İslam'ı anlatıyor, tevhidi anlatıyor, haşrı anlatıyor, adaleti anlatıyor ve böylece bize rehberlik yapıyor. Kur'an'ı bu gözle okumaya, daha doğrusu peygamber kıssalarını bu gözle okumaya ne dersiniz?